Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videonun, bu videomuzda sizlere on iki telli elektroakustik gitar tanıtacağım. Nedir? Ee, Washburn'un W D beş S C on iki siyah modeli arkadaşlar. Ee, bu gitar, e, Türkiye'ye sayılı geldi. O sayılı gelenler arasından bir tanesini de alıp, e, size tanıtım yapmak istedim arkadaşlar tükenmeden. Ee, umarım, e, gene, e, Türkiye'ye bu, bu üründen gelir. Ee, ne özellikleri var arkadaşlar? Standart, e, özellikleri var. Yani ladin ön kapak, maun, e, yan kapak, maun arka kapak, e, maun sapımız arkadaşlar. Gül ağacı, e, klavyemiz var. E, binding dediğimiz beyaz kenar çizgileri ayrı bir güzellik katmış arkadaşlar. Böyle, e, e, krem rengine benzer bir görüntü var arkadaşlar. Biraz daha vintage duruyor. Ee, arkadaşlar on iki telli akustik gitarlarla ilgili, e, size artı bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da bana iki üç gün önce, e, çok sevdiğim bir arkadaşım söyledi. E, şu, şu an bu gitar arkadaşlar mi notasından akorlu değil. Yani standart akor dediğimiz mi, la, re, sol, si, mi düzeninde değil. Birer nota geriye alınmış halinde. Nedir? Mi, e, re oluyor arkadaşlar. E, la notamız sol oluyor. E, gene, e, re notamız D, e, yani do oluyor arkadaşlar. C simgesi. E, sol, fa oluyor. Buradaki si, la oluyor. E, gene mi notası re notasına geliyor. Birer ton geriye aldığımızda gene aynı pozisyonlarda çalabiliyoruz arkadaşlar. Ee, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Neden, e, buna geldiğimizde bize üç tane, e, cevap geliyor arkadaşlar. E, birincisi normalde, e, akustik gitar telleri kalın olduğundan, e, normal, e, sap üstündeki baskı daha fazla olur. Bir de bunu on iki telli gitar olarak düşünürseniz on iki tane telin baskısı vardır. Bu baskıyı sap üzerinde azaltmak için, e, birer nota geriye çekmek, e, güzeldir. Neden e, basınç peki, e, ne bize, e, bir dezavantaj sağlıyor dediğinizde sapın ileride daha çabuk, e, arkadaşlar yani ayarlarının bozulmasına neden olabilir. Yani kesin bozulur diye bir şey yok. Belki de bozulmaz ama hani bir öngörü olarak, e, bunu size söyleyebilirim. Bunu daha uzun vadede, e, kullanma, daha uzun vadeli sapınızın ömrünü uzatmak için arkadaşlar bu baskıyı azaltmanız daha sağlıklıdır, daha güzel olur. Onun haricinde, e, bir kere çok daha rahat çalıyorsunuz arkadaşlar. Teller gevşedikçe, e, daha, e, yumuşak bir hal alıyor ve çok da, e, güzel oluyor. Şu an çok rahat çalım arkadaşlar.
E, onu size söyleyebilirim. E, bunu mi haliyle de çaldım. E, o ikisi arasındaki farkı kıyaslayınca gerçekten de çok daha rahat oluyor. Üçüncü bir şey arkadaşlar, tonumuz gerçekten çok daha iyi oluyor. Biraz daha e, böyle tok bir sound alıyoruz arkadaşlar. E, çok da iyi oluyor. E, ben çok beğendim bu halini. İlla mi'den çalmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar ikinci perdeye e, bir tane kapo takıyorsunuz. E, böylece şuradan her şeyi mi'den almış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an elimde Dunlop'ın e, bir e, kaposu vardı. Ee, onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar büyük bir headstock'ımız var. Tabi on iki tane e, akort burgusunu standart diecast döküm dediğimiz e, burguları sığdırmak için böyle koca bir sap, e, headstock'a ihtiyacımız var. Ee, klavyemiz normalden tabi biraz daha geniş, daha kalınca ama dediğim gibi şu an tellerle klavye arasındaki yükseklik çok iyi e, ve çalımı çok rahat Re'ye çektiğimiz için. Gelelim arkadaşlar preamp sistemini. E, dijital tuner'lı e, E Q dört T dediğimiz Washburn'un kendi üretimi bir e, arkadaşlar e, preamfisi var, equalizer'ı var. Bass, middle, treble, press, volume, notch ayarlarını yapabiliyorsunuz. E, gene pitch diye bir düğmemiz var. E, işte tuner'ı açıp kapayacağımız e, power düğmemiz var. Arkadaşlar e, yalnız e, tuner'ında sadece mi, la, re, sol, si, mi simgelerini gösteriyor. E, ara notalarda mesela şu an ben re'yi do'ya çektiğimde o simgeyi görememiştim ya da solü fa'ya aldığımda e, dışarıdan ekstradan bir akort cihazı kullanmam gerekti. E, şu anki introda dinlediğiniz sound e, arkadaşlar Fender'in Acoustasonic otuz wattlık amfisinden geliyordu. Ee, şimdi size aynı sound'u bir de efeksiz dinletmek istiyorum. Reverb ile aynı anda kullanmıştım amfinin üstünden. Onsuz bir de bakalım nasıl gelecek akorlarımız. Güzel bir sustain'i var arkadaşlar. E, Dreadnought e, tabii gövdemiz var. E, Cutaway modeli dediğimiz. Çok rahat buralardaki e, perdeleri de kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar on iki telli gitarlarda gerçekten e, eğer kullananlar varsa ve video, videoyu izliyorsa şu an mutlaka re notasına birer nota bütün telleri geri alsınlar. Bu re majör değildir arkadaşlar. Yani burada e, telleri açık vurduğunuz zaman e, herhangi bir e, belirgin ses almayacaksınız ayarlı. Ne normal mi'de hangi pozisyonu basıyorsunuz birer nota geriye aldığınızda aynı e, notaları basacaksınız. Ee, şimdi arkadaşlar e, bir takım ayarlarıyla hafif değiştirelim arkadaşlar. Çok az bas açalım tonumuz peak yapmaması için. Midimiz, e, middle'ımız kalsın arkadaşlar. Tizimizi biraz açtım. Bakalım sound'umuz ne şekilde olacak. Bası açtığım için arkadaşlar bayağı bir tok bir sound aldım. Tizimiz de kalsın. Sadece middle'ımızı açalım. Middle'ın olması da güzel bir avantaj.
Arkadaşlar genel hatlarıyla e, oldukça başarılı diyebilirim. Yakışıklı. E, fiyatına göre de çok iyi performans vere, verebiliyor e, diyebilirim size arkadaşlar. E, ben beğendim. E, hatta gelenlerin birçoğunu e, çok yakın <laughs> arkadaşlarım e, kendilerini aldılar arkadaşlar. E, umarım e, bundan tekrar Türkiye'ye e, çok adette gelir. E, siz de beğendiyseniz mutlaka ön sipariş, sipariş bir şekilde e, bu gitarlardan e, temin edebilirsiniz. E, çok sıkıştığınız yerde ben de sizlere bu konularda e, yardımcı olurum, aracı olurum. Ee, güzel bir e, arkadaşlar perloid işlememiz var headstock'ta. Ondan da bahsedeyim size. E, o da e, güzel bir sonuç veriyor. Gene e, inlay kullanılmış dot şeklinde, yani nokta şeklinde. Ee, bir e, tabi preamfide söylemediğim bir özellik arkadaşlar, e, piliniz bittiği zaman sizi uyaran bir kırmızı sinyal ışığı var. E, renkli bir ekran var arkadaşlar. Ee, şöyle ekranın rengini de gö- görebilirsiniz arkadaşlar. E, ledimsi bir aydınlatma var. Bakın bunu da kapatalım. Ee, onun haricinde arkadaşlar söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Parlak siyah renkli. Ee, çok hoş arkadaşlar. Ee, bir sound'u var. Size şimdi en son bir e, şarkı çalıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, umarım siz de Washburn'un on iki telli modelini e, beğenmişsinizdir. E, piyasadaki e, müdahalelerine göre gerçekten e, başarılı. E, tabii ki arkadaşlar fiyatına göre e, güzel e, ama e, profesyonel işlerinizde de kullanabilirsiniz. E, preamfisinde e, dört band equalizer sistemi var arkadaşlar. E, güzel şeyler e, yapabilirsiniz. E, X L R arkadaşlar çıkışı var. Yani dengeli ve dengesiz. İstediğiniz her sistemde istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz ve şekillendirebilirsiniz. E, birçok şey e, müsaittir. E, son olarak aklıma geldi arkadaşlar. Arka gövdesinde şöyle güzel bir şekil e, ve sapla gövdenin birleştiği yerde de Washburn kendi logosunu atmış. Onun haricinde söyleyebileceğim çok da fazla bir özelliği yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.